Anne.
Ah, anne mi? <laughs> Ay canım benim, canım kızım. Ay büyümüş de yıllar sonra bana anne demeyi mi öğrenmiş?
Anne ben orada kalamam.
Kalırsın bir tancım, kalırsın.
Ya kalmam. Eğer bu odayı elimden alırsan tutarım nefesimi.
Ay ay yapma böyle Kıvılcım. Nefes al bakayım çocuğum. Hah, aferin. Bak yapma, kardeşini de üzüyorsun. Çocuk etkileniyor.
Çocuklar! Çocuklar! Birbirinizle kavga etmesenize. Hem bir kötü kötüyle kavga eder mi ya? Kıvılcım sen de üzme anneni. Bak o da dünyaya yeni bir kötü daha getirecek değil mi?
Tamam, çatı katında kalırım.
Hah, işte böyle uyumlu ol birazcık yavrum.
Ama bir şartla.
Ama bir şartla.
O ezikler bu evden gidecek. Ben onlarla aynı odada kalamam.
O ezikler bu evden gidecek. Ben onlarla aynı odada kalamam.
Ah, bu dediğin nasıl olacak? Olamaz <laughs> Kıvılcım yani.
Aslı, Aslı. Biraz oyundan kimseye bir zarar gelmez değil mi? Hadi çıkar içindeki çocuğu be. Yani mecazen. Şimdi daha sırası değil. Ne yapıyor bu kadın ya?